Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Golf 1.4 TSI motordan biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda kullanmış olduğumuz araç 2008 model Golf 1.4 TSI 140 beygir bir araç. Şimdi biraz bahsetmek istiyorum bu araçtan sizlere. Aslında bu tür motorlar artık fazla üretilmiyor. 1.4 olup turbo, benzinli turbo olup 140 beygir üreten motorlar artık pek üretilmiyor. Tabii ki teknoloji gelişiyor. 160-180 beygirlikleri de çıktı. Ama tabii ki bu aracın en güzel yanı yeni nesil, yeni model Golf'lere göre biraz daha konforunun daha fazla olması. Şimdi aracımızın birkaç dikkat çekici özelliğinden bahsetmek istiyorum. Birincisi ortalama 8 saniye gibi bir sürede 100 kilometreye ulaşması, 100 kilometre hıza ulaşması. İkincisi ortalama 100-120 ile giderken yakıtının gayet düşük olması. Bastığınız zaman arabanın çok hızlı bir şekilde toparlayarak birdenbire otoban canavarı olması.
Tabii ki bunu şeyle karıştırmayalım. Yani otoban canavarı derken trafik canavarıyla karıştırmayalım. Anlatmak istediğim viyadüklerde, yokuşlarda, uzun yolda binlerce kilometre yapan insanlar için aracın gayet motorunun güçlü, gayet konforlu olduğunu sizlere anlatmak. Şimdi bir başka dikkat çekici özelliği, bütün Golf'lerde zaten bu var. Motor ile mekanik yürür aksamı ile yol ile direksiyon arasındaki o sarsıntı, darbe, vibrasyon sürücüye yansımıyor. Yani direksiyonu tuttuğunuz zaman sanki aracın araçtan bağımsız hareket halinde olmayan bir direksiyon simidini tutar gibi his veriyor. Bu Golf'ün bütün modellerinde var aslında. Balans ayarınız veya lastikleriniz iyiyse, güzelse bu bütün Golf'lerde var. Ben daha önce 91 model Golf kullandım uzun bir süre, uzun kilometreler yaptım. Onda bile aynı özellik vardı. Yani o direksiyonu tuttuğunuz zaman size verdiği sürüş konforu, sürüş keyfi, güveni bambaşka. İnsana güven veriyor. Virajlarda yol tutuşu, fren sistemi ayrı bir güven veriyor insana. Başka bir dikkat çekici özelliği de hoşumuza giden, aracın kaporta, şase aksamı çok sağlam. Birkaç tane ufak tefek kazasında bunları çok iyi anlayabildik. Anlama fırsatımız oldu daha doğrusu. Park halindeyken aracımıza çarptılar. Duran araca, kamyona biz hafiften dokundurduk. Hani çok büyük kaza olmasa da. Aracın kaportasının sağlamlığını test etme imkanımız oldu. Bir başka hoşumuza giden özelliği de yeni en son kasa Golf'lerde süspansiyon sistemi biraz sert. Bunda Golf, özellikle Golf 3, Golf 4, Golf 5'lerde bu amortisör ve süspansiyon sistemi çok güzel. Fren sistemi çok güzel. Yüksek hızlarda aniden durduğunuz zaman hemen toparlayabiliyor. Virajlara girdiğiniz zaman araç kesinlikle savurmuyor. Sanki asfalta yapışıyormuş gibi his veriyor.
Klima sistemi dual özellikli sürücü ile yolcu havalandırmasını ayırabiliyorsunuz. Yani aynı anda bir tarafa 17 derece, diğer tarafa 32 derece sıcak soğuk ayrıştırarak bunu da kullanabiliyorsunuz böyle. Torpidosunda klima içecek soğutucu özelliği var. Vites geçişleri ve şanzıman sistemine gelince motorla şanzıman birbiriyle inanılmaz uyumlu. Mesela 70 kilometre hızla sabit giderken hani bazen ikinci vitesi alırsınız, araba bağırır, 3'e alırsınız çekmez. Bunda mesela o olay kesinlikle yok. Motorla şanzıman birbirine inanılmaz derecede uyumlu. 6 ileri vites seçeneği ile yakıt tasarrufu yapabiliyorsunuz. Ortalama 120 kilometre hızla giderken 6. viteste bildiğiniz araç yakıtı koklayarak kullanıyor ve minimum yakıt yakıyor. Bir güzel diğer güzel yanı da istediğiniz zaman yakıt tasarrufu, istediğiniz zaman da performans aracı olabiliyor. 1.4 tsi 140 beygir. Şimdi yakıt konusuna gelince aslında normalde çok düşük yakıt yakmasına rağmen biraz bastığınız zaman 140, 150, 180 gibi yüksek hızlarda inanılmaz derecede yakıtlarda oynama oluyor. Yani 6 litre yakan araç birdenbire 10 litreye, 12 litreye çıkabiliyor. Başka sizlere bahsetmek istediğim diğer güzel bir özelliği de aracın ergonomik yapısı. Direksiyona oturduğunuz zaman yola hakimsiniz. Her yeri kör noktası yok gibi. Duruş pozisyonu çok güzel. Yani direksiyonu tuttuğunuz zaman kesinlikle rahatsız etmiyor. Oturma pozisyonu güzel. Uzun yolda kesinlikle yormuyor. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu tür videoları artık ufak ufak aralarda sizlerle paylaşacağım. Dikkatimi çeken, hoşuma giden araçları sizlerle paylaşacağım.
Artısı, eksisi, iyi yanı, kötü yanı. Bunları sizlerle paylaşacağım. İstediğiniz başka tür videolar olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Araç hakkında her şey olabilir. Tamir, bakım, işte performans, özellik, yakıt, güvenlik. Kafanıza takılan bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Herkese teşekkürler.